Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yepyeni bir videoyla yine sizlerle arkadaşlar. Karamel Yapım imzalı Kanal 7 ekranlarının günlük dizisi olan Emanet dizisinin başrol oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan gelen muhteşem uyumlu görüntüleri sizler için paylaşıyoruz. Umarız videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Oyunculuğuyla adından söz ettiren başarılı oyuncularımız Emanet dizisini sevdirmeyi başardı. Birbirinden güzel bölümleriyle, sürükleyici hikayesiyle herkesin kalbinde taht kuran Emanet dizisi seyircileri ekranlara kilitledi ve dizinin yeni görüntülerini sizler için kanalımızda paylaştım arkadaşlar.